Bugün Nermin Mutfağı'nın konuğuyuz. Bugün efsane bir program olacak. Çünkü enerjim yerinde, efsane yemekler yapacağım. Keçi oğlak, şırdan, künefe hepsini yapacağım. Mutlaka bu videoyu izleyin, bu programı izleyin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz Kanal 7 ekranlarına, Nermin'in Enfes Mutfağı'na. Nasılsınız? Sağlık sıhhat yerindedir inşallah. İnşallah afiyettesinizdir. Böyle sinirlerimiz bozulduysa, biraz stres olduysak ya da keyfimiz çok iyiyse tabii ki adres Nermin Gül'ün Enfes Mutfağı efendim. Hepinizi bekliyoruz. Kahvaltı yapıldı mı? Sofralar hazırlandı mı? Biliyorsunuz günün en önemli öğünü kahvaltı. Kahvaltısız güne başlamayalım ki daha dinç ve dinamik olmak adına. Peki bugün neler yapacağız? Bugün birbirinden lezzetli, farklı tariflerimiz var. Çok hoş, çok güzel bir konuğum var. Hepsiyle daha fazlasıyla 2 saat boyunca karşınızdayız. Günün menüsünde efendim mısır unlu bir mısır çorbası yapacağız. Çok lezzetli olacak. Böyle damakları böyle biraz çatlatacağız efendim. Akabinde saç kavurmamız var. Kemikli keçi kavurmamız var. Güveç yapacağız. Sarı kiraz reçeli yapacağız efendim. Bu aralar biliyorsunuz sarı kiraz bayağı raflarda yerini almış bulunmakta. Ve tabii ki benim çok sevdiğim, en sevdiğim tatlı künefe yapacağız efendim bugün. Künefenin bütün detaylarını, hepsini ustasından sizler için öğrenmez miyim? Bence öğrenirim. Yani ben varsam hiç merak etmeyin. Bugün herkesin evinde misler gibi çıtır çıtır, içerisi bol peynirli, üzeri kaymaklı bir künefe. Dondurma da koyabilirsiniz yaz ya, güzel olur. Şöyle lezzetli bir künefe yapacağız. Peki konuk kim efendim? Konuk kim? Tabii ki bu işin ustası Mehmet Sur'u davet ediyoruz efendim. Şırdancı Mehmet diye geçiyor biliyorsunuz kendisi. Hocam gelmiyordu. <laughs> Takla atarak falan mı gelecektiniz?
Şöyle şöyle yapalım.
Ha, vallahi bak. <laughs>
Ne diyoruz? Çünkü sporlu hayat, sağlıklı hayat diyorum. Sağlıklı kalmamız için mutfak olsun, istiyorsan ev olsun, neresi olursa olsun sporla, sevgiyle girin.
Spor.
Sevginin olduğu yerde başarı ve lezzet olur.
İşte o kadar efendim. Konuğumuz yazdı. Bu arada Nermin'in Enfes Mutfağı sayfasına lütfen Mehmet Bey hakkındaki yorumlarınızı bekliyor olacağım. Çünkü Bütün bilmek istediğinizi detaylı bir şekilde buradan bana yazıyorsunuz. Ben de kendisine soruyorum. Cevapları alıyorum. Bana bugün künefe yapacaksın.
Künefe yapmayacağım. Gerçek künefe yapacağım. Ev usulü künefe yapacağım. Hatay künefe yapacağım. Hatta benim yaptığım künefe Türkiye'de ya bir yerde ya iki yerde yapıyordur. Ve kendimi ispatlayacağım burada yani.
Çok şanslıyım bugün. Bugün diyorsun imzamı atacağım buraya.
Bugün et yapacağım ama etin en güzelini keçi eti yapacağım. Çünkü keçi eti
Bir de bana oğlak getirmişsin.
oğlak yani. Keçi oğlak yani sonuçta yavrusu yani.
Heh, heh.
Hani keçi diyelim ki şey olmaz. Oğlak eti yapacağım çünkü keçiler, oğlaklar dağdan meşe ağacı yiyorlar. Çünkü meşe ağacı gerçekten çok şifalıdır.
Aa,
O ete geçtiği zaman o ete lezzet veriyor.
anladım.
Özellikle etlerin en güzeli küçük başta oğlak eti olur. Onun için güzel bir oğlak eti. Sizi çok sevdiğim için en güzel etten size bir yemekler yapacağız.
Nermin'in Enfes Mutfağı'na özel bugün efendim. Bütün lezzetler, tarifler Kanal 7 ekranları bugün sallanacak efendim. Değil mi?
Kesinlikle sallanacak. Bugün güzel şeyler olacak, lezzetler olacak.
2 saat sonra mutlu bir şekilde ayrılacağız buradan.
Yani herkes ekran başına bekleyeceğim. Önemli tarifler vereceğiz.
Hadi gelin. Şeyde alın, kalem kağıt. Neyle başlayacağız?
Defter kalemle dağılsın.
Neyle başlayacağız?
Çünkü bugün güveç yapacağız ama herkes fırın güveç yapıyor.
Keçiyle mi başlayacağız? Gel Serpil'cim.
Tabii ki önce keçi kavurmasıyla yapacağız.
Kemikli keçi kavurma.
Kemikli keçi kavurması yapacağız.
Aman Allah'ım. <laughs> Mis gibi kemikli keçi kavurma.
Keçi kavurması yapacağız.
Nasıl gidiyor ortam, hayat, çalışıyorsun, yoğunsun, güzel mi, memnun musun?
Arkası hayat herkes acı diyor. Benim için hayat çok tatlıdır. Çünkü ben hayatım gerçekten hep tatlı geçsin. Her zaman yaptığım işte başarılı oluyorum.
Evet. Evet.
Başarılı olmamın sebebi sevgi ve arkadaki güçtür, eşimdir. Şimdi burada da ona da selamlarını gönderiyorum.
Evet, eşinize de buradan kocaman selamları gönderiyoruz.
Bugün buralardaysak eşimizin sayesinde buradayız.
Şöyle bir şey tabii ki başarılı bir erkeğin arkasında tabii ki başarılı ve bu gücü sağlayacak bir kadın vardır efendim. Her zamanki gibi ne söylüyorum, ne diyorum? Hayatınızdaki kadına sahip çıkın. Çünkü gerçekten sizi çekip çevirecek ve kollayacak bir kadın yanınızda var ise siz çok şanslısınız.
Kesinlikle bence de öyle diyorum.
O zaman keçi kavurma için gelsin mi liste? Gelsin efendim. 2 çay bardağı sıvı yağ, 500 gram kemikli keçi eti, tuz ve su.
Etimi döküyorum.
Peki bu kadar az malzemeyle, ha, pilav tenceresini verelim.
Bu küçüktür ama. Alttakini alsak olur mu? Aha.
Bu kadar az malzemeyle sen bize bütün püf noktaları anlatarak,
Bu püf noktalar çünkü keçinin en güzel eti tabii ki butu kemiksizi de olur. Zaten kemiksizini saç kavurma yapacağım.
çok severim ben kemikli yerini.
Ben şöyle yaptım.
Hı.
Butundan kavurma yapacağım size, saç kavurma yapacağım. Bu sırt etinde pirzola tarafı veya kaburga tarafında size güzel kemikli kavurma yapacağım.
Hadi bakalım.
Şimdi pirzola herkes ızgarada yer ama şimdiki kavurmayı sen gör.
Evet, evde tencerede yapacağız.
Buharda suyla pişecek.
Lokum.
Yani bir de bu kavurma pişerse bir sene saklayabilirsin. Çünkü bu kavurma suyunu içine çekiyor, kendini yağa bırakıyor. Biliyorsun kış aylarında eski toprağın altına koyardı babalarımız, dedelerimiz. O tarz bir kavurmadır. Hiç bozulmayan bir yemektir yani.
Hadi bakalım, başlayalım hocam.
Onun için yani Bunu da tam uygundur. Ve bu şartlarda şu künefe pişirdikse helal olsun bize. Şeflerimiz, ustalarımız görüyor. Kendi ocaklarına her zaman alırlar.
Çok güzel pişirdin.
Stüdyoya gidiyoruz.
Rengi falan çok güzel oldu.
Ama ne diyorum?
Ben çok seviyorum künefeyi ya.
Zamanda öğrendiğim zaman ter dökmüşüm.
Şu an böyle yutkunuyorum arada bir. Çünkü yani gerçekten hani ne derler, bir lezzeti gerçekten renginden güzelliğini anlarsınız. Ben şu an hani bakıyorum, yani gerçekten şu rengini yakalamak ve çok doğru. Biz pekmez sürüyoruz. Bu pekmez böyle belirli kısımlarını karartıyor. Hiç gerek yok. Sade yağıyla.
Soğuk şerbet dökeceksin.
Oo, soğuk buz gibi.
Soğuk.
Cızırtıyı duyuyor muyuz?
Şerbet aslında tarife 1'e 1 yazdım. Bu normal şey için. Tarifi 1'e 10, 1'e 20 olsa dahi şeker biraz sudan daha çok olsun.
Çok güzel. Ha, biraz fazla şekeri.
Biraz fazla şeker. Ben tarifi aslında 1'e 1 verdim.
Tamam şefim.
Hani şey olmasın diye.
Hı hı.
Bu kendini böyle bir demlensin yani.
Oo, çok güzel. Demleyelim efendim.
Şimdi direkt kaldırırsam bu peyniri şey yapar.
Ne güzel çekti şerbetini. Bir de ben böyle tam çıtır çıtır seviyorum. Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Ben mutfağına girmeden bir sunum tabağı ama sen de dakikada bir ocakları yakıyorsan böyle acele etme şimdi bir önce bir burayı bitirelim. O da işini bitirme, evime gitmek istiyorum bak diyor. <laughs> Ne diyor biliyor musun? Baba yemin çok özür diliyorum yani hanımların önünde eğiliyorum. Ama iş başkadır, kusura bakma. Çünkü işi başarılı yapmak lazım. Öyle değil mi? Çünkü nedir? Buna acele etmeyecek. Bu sunumu yaptığımız zaman bu hazır olacak ki sonra buna geçip direkt masaya götürürüz. Nedir? İşimi çabuk yapayım eve kaçayım. Bazen bizim usta arkadaşlar da var.
Evet. Ama bak şırdanımız var. Şırdanımız
Aşk olsun
Daha
yetişmeyecek.
ya.
şırdan var bak, daha bu bitmeden sen ona geçiyorsun.
Şırdan var.
Benimkini ısıtıyorum senin bu.
Hemen.
Şırdanı da kısa bir şekilde şey yapacağız. Ondan sonra sunumunu yapacağız zaten.
Tamam. 5 dakikamız kaldı. Hadi.
Ne istiyorsun benden?
5 dakikamız kaldı. Bir tabak istiyorum.
Son 5 dakika sayıyoruz. Kerem de burada.
Dondurma burada olsun.
Ya çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Elleriniz dert görmesin şefim. Harikasınız.
En güzel sunum tabak bu.
Şimdi bir tane burada bir de masaya da yapacağız aslında.
Tabii iki tane masaya işte.
Aslında bunu biraz dinlense tamam. Bu künefe tamamdır. Ben derdim nedir? İyice bir sunalım.
Evet.
Şimdi dur bunu
Hı.
ya neyse şöyle.
Gel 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 gel.
Siz nereden geliyorsunuz?
Nereden geliyoruz?
Bahçeli evlerden.
Bahçeli evlere kadar uzatacağım bunu.
<laughs> Geliyordu gönlümün efendisi.
Bak görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bak bu kalite burada belli oluyor. Bak görüyorsunuz.
Nermin.
Hani ben anlatamıyorum bak.
Gidiyor.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, çok güzel.
Bak görüyorsunuz.
Çok güzel ve dinlenmedi bile efendim.
Sevgiyle geliyor.
Hayır, çok güzel.
Bak görüyorsunuz değil mi? Peynir bırakmıyor.
Kendimi zor tutuyorum.
Toz peyniri gördün ne hale geldi.
Alperen'i tutun.
Aç ağzını.
Bir şey söyleyeceğim. Ay.
Aç ağzını.
Alperen'i tutun.
Yok ben yemeyeyim. <laughs> Vallahi diyet
Vallahi. Vallahi
Alperen'i tut.
yapıyorum.
çok efsane.
<laughs> Nermin diyet yapıyorum.
Yok yok, olmaz olmaz, gel. Koş şefim.
Tamam.
Ha.
<laughs> Koş şefim şimdi.
Yoksa yerim de.
Ben onu yiyeceğim. De ne yapıyorsun?
Yani gördünüz ama kaliteyi şu çıtırlığı gördün mü?
Kimseye vermiyorsun. Ben onu yiyeceğim.
Yani içinde bak bak. Şu hamuru açıyorum ve arada hiç hamur yok.
Dayanamadım.
Nermin.
Hiç yok.
Arada hiç hamur yok. Ve yağın kokusunu alıyorsun.
Mis gibi.
Çok güzel. Çok güzel. Çok başarılı.
Şimdi ben onu hemen yapayım.
Hocam bunu yapamayacağız galiba.
Künefenin sunumunu sonra yapayım. Böyle dursun.
Aynen o dursun.
Böyle dursun.
Masada yaparız şimdi.
Bunu alıyorum Mehmet Şef buraya.
Onu da sunuma koyalım hemen Serpil'im.
Bunu ben hazırını da getirdim. Sadece içini nasıl dolduracağını ben şey yapayım.
Şuraya gireyim aranıza.
Gel yavrum. Ben yapayım bunu ver.
İğne ipliğimiz burada.
Şunu takayım.
Oo.
Şırdanı görüyorsun.
Aa, bayağı dikeceğiz mi?
Şimdi şırdan neresi oluyor tam olarak hayvanın?
Kuzunun gırtlaktan sonra ilk midesidir.
Heh. Mide.
Midedir.
Tamam.
Şu yaprakları görüyorsun. Otu yediği zaman o mide bunu eritiyor.
Hı.
Bu onu eritiyor ve vücuda yayıyor.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bütün enerjisi, vitamini buraya bırakıyor.
Bu şey.
Şırdanı yediğin zaman vücut direncini artırıyor.
Hı hı.
İçine omega 3 var, D vitamini var, C vitamini var, kolajen var.
Oo, süper. Hı hı.
Vücut hücrelerini yeniliyor. Cildi güzelleştiriyor.
Hı hı.
Bak cildime bak ne kadar güzel.
Çok güzel.
<laughs> Yani cildi güzelleştiriyor. Onun için o da valla benim gözümde dünya güzeli yani, bilmiyorum artık.
Senin hanımın da güzeldir. Bunları yiyorsa gece gün. O da güzel. Ha, tamam. Buradan hanıma sevgiler.
O içinde kolajen var, D vitamini var, bağışıklık yaptırıyor.
Nasıl dikiyoruz hocam? Onu da Hı.
Vücut direncini artırıyor. Yani bu gerçekten faydalı bir üründür ve vücut bağırsağını çalıştırıyor.
Ha, buradan dolduracağız. Bunun içinde ne var şefim?
Bunun içinde pirinç, kimyon, karabiber, hafifte de yağlı kuzu kıyması koyuyoruz.
Hı hı hı.
Yağlı kuzu kıyması koyuyoruz.
Ben hiç yemedim hayatımda şırdan.
Şırdanı yemedin.
Çok güzel.
Valla efsane, ben yemenizi çok tavsiye ederim. Hatta bugün size yedirmeyi düşünüyoruz yani.
Yo yo hocam sağ olasın.
Ha, akıllısın yemiyorsun aslında.
Ben
Niye yemiyorsun biliyor musun?
niye yemiyor?
Çünkü bağımlılık yaptırıyor. Tek zarar odur.
Ha tamam. O zaman yemeyeyim. Ben bağımlı olmak istemiyorum ben. Ben bağımlı olarak yaşayamam.
Bağımlılık yaptırıyor.
Evet efendim.
Bir yemek kaşığı kadar pilavımızı döküyoruz içine.
Bakın bunu dolduruyoruz.
Yemek kaşığı kadar şöyle içine salıyoruz. Ve şırdanımız hazır.
Şey bir tanesini dikelim gösterelim.
Bir tanesini de alalım.
Evet.
Bayağı dikiyor.
Şöyle böyle iğnemiz var.
Hazırımız zaten masamızda bizi bekliyor.
Şöyle buradan vuruyoruz. Ucundan değil, biraz daha ileri, evet, yorgan iğnesiyle dikiyoruz.
Yorgan iğnesiyle efendim.
Bitti. Su almaması için. Şırdanın su almaması için.
Ha, içine su girmemesi lazım.
Tabii tabii. Şırdan şöyle eline aldığın zaman daha hızlı dikersin.
Ya ben ilk defa görüyorum. Rabbim nasıl yaratıyor ya Rabbim.
Mideden önceki şey.
Gerçekten.
Mideden önceki mide gibi.
İlk mide. Bu normalde peynir.
Bunu önden bir açıyor musun sanki hocam?
Normalde peynir yapıyoruz ya. Peyniri bunu suyla yapılıyor.
Hı?
Çünkü içinde asit olduğu için peyniri direkt sütü peynire çeviriyor.
Ha. Aa, bak bilmiyorduk.
Nenelerimiz, teyzelerimiz peynir suyundan şey yapardı.
Aa.
Hmm.
Tabii bu gerçekten
Kerem yiyeceğim diye geldim bugün şırdan bak.
Vereceğim.
Kerem'e şırdan yedireceğim. Onunla da bir video çekeceğiz.
Kerem. Evet Kerem şırdanı yiyeceksin.
Bir video çekeceğim seni. Seni uçuracağız bugün.
Bol limonlu pudra pul biberli, isotlu böyle.
Bu isotlu falan yedireceğiz.
Kimyonlu.
Şırdanı budur. Koyuyorsun 4 saat boyunca kaynıyor.
Reçelde iyi mi?
Gayet güzel oldu.
Evet, onu diktik, hallettik. Bu şekilde pişiriyoruz. Nasıl pişireceğiz?
Ya bu tencereye koyuyoruz. Üstüne su, iki parmak şırdanı geçecekmiş gibi olacak.
Evet.
O şekilde pişiyor.
Süper.
Sen şırdanın sunumunu yaptın mı?
Tamam.
Hazır şef.
Şırdan da orada mı?
Tabii.
Tabii tabii. Alalım reçelimizi sunum kabımıza serpelim.
Dur hemen.
Künefeyi de ben bir sunum yapayım.
Reçelde bakın efendim o kadar parlak ve güzel ki aman ya Rabbim diyorum. Aman ya Rabbim. Künefem pişti. Burada saç kavurmam hazır. Misler gibi kiraz reçeli yaptık. Beyaz kiraz reçeli yaptık. Gerçekten şıkır şıkır bir menüyle bugün sizlere sunduk.
Yarın enfes olacak.
O koca bir dilim benim. Benim o. Vermem kimseye. Benim o.
Nermin zaten Mehmet Şef'e dedim ki Nermin Gül şırdan şıman şırdan diyorum kafam orada kal. Künefe dedim bayılıyor seviyor.
Künefe.
Mutlaka künefe yapmasın.
Evet, künefe süper oldu.
Oh.
Ve gerçek künefeyi de yemiş oldun. Dondurmamız nerede?
Çok güzel.
Yanına koyalım.
Dondurmamızı da alalım yanına.
Dondurmayı hiçbir zaman künefenin üstüne koymayacaksın. Yanına koyacaksın ki künefenin sıcaklığını almasın.
Evet. Aynen öyle. Bir iki tane yoruma bakalım hemen. Nermin Hanım ne demişler?
Bunu da mutfak kamera arkasına vereceğiz.
Kuzum onsuz olmaz. Nermin eşittir Serpil demişler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sonrasında Nermin Hanım, Mehmet Şef o kadar güzel yaptı ki künefeyi canım çekti vallahi demiş <laughs> Aybüke Hanımcığım. Sade ve mütevazi bir yapınız var. Sizi izlerken bizden biri gibi görüyorum.
Afiyet olsun.
Keyifli programlar demişler Kadriye Hanımcığım. Çok öpüyorum. Harikasınız, ellerinize sağlık. Kitap mümkün olursa çok iyi olur demişler. Artık Zafer ayarlayacak. Hiçbir şey <laughs> israf etmemeniz bizi çok mutlu ediyor. Hem temiz çalışıyorsunuz hem de her ürünü israf etmeden kullanıyorsunuz. Tabii ki önceliğimiz bu. Asla israf etmiyoruz. Künefe şerbetle buluştu demişler. Ben de o anı öyle yaşadım efendim. Ben de o anı öyle yaşadım. Çok güzel olmuş künefe dediler. Bakın bütün püf noktalarıyla burada paylaştı şefimiz. Vallahi çok zarifsiniz.
Ya, eyvallah, teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Bildiğin bilgiyi aktaracaksın. Herkes yapsın.
Mehmet Şef çok doğal ve harika. Sık sık da görmek isteriz demişler.
Eyvallah.
Bekliyoruz artık.
Çok teşekkür ederiz.
Arada bir çıkın çıkın gelin.
Zaman oldukça her zaman gelirim başımıza.
Hayırlı programlarınız olsun. Çok seviliyorsunuz.
Götürüyorum.
Götürebiliriz.
Mehmet Şef'in eline sağlık. Künefe çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Mutlaka deneyeceğim demişler. Evet efendim, yorumlarınızı reklam arasında.
Aracılığınızla da bir sesleneyim. Hamleler varsa ücretsiz bir şekilde ben künefe de şırdan da hediye ediyorum. Beni arasa.
Hadi hadi.
Sana yazsınlar.
Evet efendim, günün sonuna geldik. Şefim neler yaptık anlatalım mı?
Keçi etinde, kuzu etinde yapabilirsiniz. Oğlak kavurması yaptık kemikli.
Çok güzel gözüküyor.
Oğlağın butunda saç kavurması yaptık.
Evet.
Oğlağın sırt etinde güveç yaptık.
Oy oy oy.
Ondan sonra şırdandan midesinde şırdan yaptık.
Evet.
Şırdanımız zaten hazır geldi.
Çok lezzetli.
Bir de efsane ev usulü hakiki Hatay künefesi yaptık.
Künefe yaptık. Vallahi çok güzel gözüküyor hocam.
Orijinal, çıtır, mis gibi.
Ve mısır unlu muhteşem bir mısırlı çorba yaptık ve tabii ki beyaz kirazdan harika bir reçel hazırladık. Şimdi yani bunları tatmamak olmaz, olmaz efendim. Şimdi bir tabağınızı alayım mı alttaki?
Evet, şunu size de kendime de ikram edeyim. Bakar mısınız, kemiği dağılıyor direkt yani. Efsane oldu. Şöyle şuradan da birazcık şundan koyacağım. Şefime ikram edeceğiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir de tabii bak çorbanın yüzüne kimse bakmıyor. Çünkü niye? Burada muhteşem et yemekleri var efendim.
Et yemekleri. <laughs>
Ben de kendime ve ben tadını çok merak ediyorum şu etin. Çünkü bayağı bir yağ koyduk ve
Ve farkında yağlı mı? Yok.
hiç yağlı değil. Onun tadını çok merak ediyorum. Bir de güveç çok böyle ağır ağır pişti ya. O çok hoşuma gitti. Bir de şuradan etimden alıyorum.
Güveç özellikle önce yüksek ateş sonra hafif ateş olsun.
Evet. Şırdanı es geçiyorum canım. Çok güzel gözüküyorsun ama <laughs> şırdanla aram yok. Şimdi hemen şurada bir şu etin yumuşaklığına bakmak istiyorum. Sizler de bu şekilde pişirebilirsiniz. Şöyle. Vallahi lokum gibi. Şöyle gayet başarılı. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel.
Ama güveç uçmuş.
Güveçe bakalım.
Vallahi uçmuş.
Bakalım uçmuş mu? Bakalım.
Uçmuş yani. Yani ben tadını anlatamıyorum, siz anlatın.
Anlatmaya gerek yok. Deneyin.
<laughs> Yaşayın.
Görüyorsunuz efendim. Yaşayın. Künefeyi de o 1,5 dakika arasında orada direkt tepsiden yedim. Çıtır çıtır bir yapısı var. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi bu lezzetleri bizlerle paylaştınız. Ekran başındaki kıymetli izleyicilerimize elimizden geldiğince sunmaya çalıştık. İyi ki varsınız.
Biz elimizde geldikçe en iyi şeyleri yaparız. En güzel yemekleri yaparız. Siz de burada insanlara tanıtırsınız. Biz size teşekkür ederiz.
Evet, keyifle. Bu arada hediyeleriniz için de Allah razı olsun.
Siz oldunuz mu bizim başarımız da olur. Başarımız da olur. Teşekkür ederiz.
Hediyeleriniz için de teşekkür ederiz. Her zamanki gibi çok zarifsiniz.
Ben teşekkür ederim. O bir gönül güzelliğidir. Gönülden gelen bir şeydir. Teşekkür ederim.
Ne mutlu bize efendim, sizin gibi değerler var.
Sağ olun. Saygılar.
Evet efendim, bugün de sonuna geldik. Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa şimdiden affola efendim. En güzelini, en layığıyla birlikte sizlere sunmaya çalışıyoruz. Evlerde otururken yüzünüzde bir gülümseme, bizi izlerken yüzünüzde bir tebessüm oluşuyorsa bizim de en çok istediğimiz bu. Yine yarın aynı saatte 10.50 olduğunda efendim Kanal 7 ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle evimizden bereket, sağlık, huzur, mutluluk, sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Hoşça kalın.
Bugün Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaydık. Efsane bir video çektik. Efsane bir program yaptık. Bundan sonra yeni programda, yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Ama unutmayın, şırdan yemekle kalın.